Merhabalar, Papatyam Orguler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay ve zevkli olan bir model paylaşacağım. Modelimiz tığla yapılıyor. Etol şal ve yeleklerde kullanılabilecek çok güzel bir model. Modelimiz bu şekilde. Arkadan görünüşü bu şekilde. Modelimizin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Şimdi modelin yapılışına geçelim. Evet, modelimizde 1.25 mm tığımı kullanacağım ve Alize Angora Gold ipimi kullanacağım. Şal ipimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zincir çekiyoruz. Yani sabitliyoruz zincirimizi. Ve bir tane örümcek yapıyoruz. Bu şekilde. 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ve ilk zincirimize batıp sabitliyoruz. Bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Uzatıyoruz ipimizi. Yine bir örümcek yapıyoruz. Bu şekilde buraya batıp sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek daha yapıyoruz. Ve sabitliyoruz. Yine 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ve ilk zincirimize batıp bir yuvarlak oluşturuyoruz. Bir zincir çekiyoruz, ipimizi uzatıyoruz. İlmeğimizi alıp bu boşluğa batıp sabitliyoruz, örümcek yapıyoruz. Tekrar ipimizi uzatıp bir örümcek daha yapıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyoruz. İlk zincirimize batıp bir yuvarlak daha oluşturuyoruz. 3 tane yeterli. İlk başta bir tane örümcek yapıyoruz. Diğerlerini 2 2 yapıyoruz. Ve yuvaları oluşturuyoruz. Sonuncuyu da bir tane örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Uzatıyoruz ve bir örümcek yapıp Bu şekilde. İlk başta bir tane örümcek yapıyoruz. Bir de sonda ortalarda iki tane örümcek yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. İki defa başına doluyoruz. Ve bu yuvaya batıp üçlü trabzan yapacağız. 3 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu boşluğa batıp bir tomurcuk oluşturuyoruz. Tekrar iki defa başına doluyoruz. Aynı yere batıp üçlü trabzan yapıyoruz. 3 defa da çekiyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıp sabitliyoruz. Tekrar iki defa başına doluyoruz. Boşluğa batıyoruz. 3 defa da çekiyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıyoruz. 2 defa başına doluyoruz. Aynı yere batıp 3 üçlü trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 6 tane yapacağız aynı yere. Bu şekilde. 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üçlü trabzan yaptık. Sonuncu 3 zincir çekiyoruz, boşluğa batıp sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve bu iki örümceğin ortasına batıyoruz ve çiçeğimizi sabitliyoruz bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar iki defa başına doluyoruz ve diğer yuvaya batıyoruz. Yine bu yuvaya da 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 1, 3 zincir çekiyoruz ve bir tomurcuk yapıyoruz. Tekrar iki defa başına dolayıp aynı yere batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve sabitliyoruz. 2 defa başına doluyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıp sabitliyoruz. Bu şekilde 6 tane üçlü trabzan yapacağız.
3 zincir çekiyoruz ve sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncuyu yapıyoruz. 3 kere de çekiyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Boşluğa batıp sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve iki örümceğin arasına batıyoruz. Çiçeğimizi sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekip iki defa başına doluyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıp sabitliyoruz. Tekrar iki defa başına dolayıp aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz ve sabitliyoruz. Toplamda 6 tane aynı yuvaya 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz ve başına 3 zincir çekip tomurcuk yapıyoruz. Ve 6. yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 zincir çekiyoruz ve sabitliyoruz. Ve bir zincir çekip bu örümceğin sonuna batıyoruz. Bu şekilde ve sabitliyoruz. Bu şekilde. 8 tane zincir çekiyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimizi uzatıyoruz. Bir örümcek yapıyoruz ve sabitliyoruz. Şimdi dönüyoruz. 1, 2, 3. tomurcuğun üzerine batıp sabitliyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve diğer tomurcuğa batıp sabitliyoruz ve bir yuva oluşturuyoruz. Tekrar ipimiz bir zincir çekiyoruz.
İpimizi uzatıyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. Tekrar uzatıyoruz ipimizi. Bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3. tomurcuğumuza batıp sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Diğer tomurcuğa batıp sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz, ipimizi uzatıyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. Tekrar ipimizi uzatıyoruz ve bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3. tomurcuğumuza batıyoruz ve sabitliyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve diğer tomurcuğa batıp sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıyoruz ve bir örümcek yapıyoruz. 3 defa dolayıp 4 defa da çekeceğiz. Bu örümceğin, bu son tomurcuğun hemen yanındaki zincire batıyoruz. 1, 2, 3, 4. de 4 defa da çekiyoruz. Dörtlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. 2 defa başına doluyoruz ve bu yuvaya 6 tane yine bu çiçekten yapacağız. Yani üçlü trabzan yapacağız. Üçlü trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Bir tomurcuk yapıyoruz. İki defa doluyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıp sabitliyoruz. 2 defa başına doluyoruz. Boşluğa batıyoruz. 3 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıp sabitliyoruz. Bu şekilde 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir zincir çekiyoruz ve iki örümceğin ortasına batıyoruz ve sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. İki defa başına doluyoruz ve bu yuvaya batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3. 3 zincir çekiyoruz ve bu boşluğa batıp sabitliyoruz. Bir tomurcuk yapıyoruz. Tekrar iki defa başına doluyoruz. Yine buraya 6 tane bu şekilde üçlü trabzan yapacağız. Evet, 6 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bir zincir çekiyoruz ve iki örümceğin arasına batıyoruz ve sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. İki defa başına dolayıp yuvaya batıyoruz. Üçlü örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Boşluğa batıp sabitliyoruz. Bu şekilde buraya da 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir zincir çekiyoruz ve bu örümceğimizin son kısmına batıp sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyoruz ve ipimizi uzatıp bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3. tomurcuğun üzerine batıp sabitliyoruz. 1, 2, 5 zincir çekiyoruz. Diğer tomurcuğa batıp sabitliyoruz. Bu şekilde bundan sonraki kısım bu sırada yaptığımızın aynısını yapacağız. Bir sıra örümcekle yuva oluşturuyoruz. Diğer sırada bu üçlü trabzanları yapıyoruz yuvaların içerisine. Bu şekilde modelimiz devam edecek. Alt kısmına da bu şekilde aynı bu çiçeklerden yaptım ben. Onu da yapımını göstereceğim. Evet, ipimi kopardım. Şimdi bu şekilde ters tutacağız modelimizi. Bu en başına batacağız. İpimizi alıp sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İki defa başına dolayıp bu aynı şekilde bu çiçeği yaptığımız aynı yere batıyoruz. Yani aynı yuvaya aynı şekilde 6 tane üçlü trabzan yapacağız. 1, 3 zincir çekiyoruz ve sabitliyoruz. 2 defa başına doluyoruz. Aynı yere batıyoruz. 3 defa da çekiyoruz. 3 zincir çekip boşluğa batıp sabitliyoruz. 2, 3, 2 defa doluyoruz. Aynı yere batıp 3 defa da çekiyoruz. 3 zincir çekip sabitliyoruz. 2 defa başına doluyoruz. 3 defa da çekiyoruz. Aynı yere batıp sabitliyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve boşluğa batıp sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 tane yaptık. Bir zincir çekiyoruz ve bu araya batıyoruz. Sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Başına doluyoruz. Diğer yuvaya batıyoruz. Yine buraya da 6 tane örümcek ve tomurcuk yapıyoruz aynı şekilde. Evet, bu yuvaya da 6 tane üçlü trabzan yaptım. Ve bir zincir çekiyorum. Bu aradaki örümceğe batıyoruz. İki örümceğin ortasına ve sabitliyoruz. Yine bir zincir çekip iki defa başına dolayıp diğer yuvaya geçiyoruz. Buraya da yine 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve başlarına tomurcuk yapıyoruz bu şekilde.
Evet, 6 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir zincir çekiyoruz. Ve burada yine bu örümceğin sonuna batıp sabitliyoruz. Bu şekilde. Alt kısmını da bu şekilde yapıyoruz. İsterseniz kenarlarına da aynı bu şekilde yarım bu çiçekten devam edebilirsiniz. Böyle bu kısmına da aynı bu şekilde devam edebilirsiniz. Böyle modelimiz yelek ve etol şal yapımında kullanılabilecek çok güzel bir model. Eğer modelimi beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.